Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde rasyonel sayılarla işlemler ikinci kısmına geçiyoruz. Merdivenli rasyonel sayılarda bilinmeyeni bulma diye özetleyebileceğimiz soru tiplerine bakacağız bu dersimizde. Önceki videomuzda mesela ilk örneğe bakarsak 10 bölü 4 artı 3 bölü 1 artı 1 bölü 2 eşittir kaçtır diye soruyorduk. Bu sefer eşittir 2'yi vermiş. En içteki kısma bir x yerleştirmiş. O x'i bulmaya çalışacağız. Yani sonuçtan x'e gidiyoruz. Öncekinde biz sonucu bulmaya çalışıyorduk. Burada sonucu vermiş. En içteki yapmamız gereken işleme gideceğiz. Yani ters mantıkla yapabileceğimiz soru tipleri olacak. Burada ilk önce bu örnek üstünden gidelim. Sonra beraber de soru çözmeye başlayacağız. 10 sayısını bu mavi kutuya böldüğümde 2 çıkmış. 10'u kaça bölersem 2 olur? 5. Sonra 4 artı bu okuma sırasıyla gidiyorum bakın. Bir önceki soru tiplerimizde tersten gidiyorduk. Normalde ben 10 bölü 4 artı 3 bölü 1 artı x diye okurum. O zaman 10 bölü dediğim için ilk 10'u kaça bölersem 2 olur? 5. Sonra 4 artı dediğim için 4 artı kaç? 5 olur. 4 artı kaç dediğim yeri de kutu içine aldık. Burası 1 olacak. 4 artı 1 5. O zaman 3 bölü 1 artı x 1'dir. 3 bölü dediğim için 3'ü kaça bölersem 1 olur? 3'e. O zaman 1 artı x yani 3 bölü dediğim kısmın sonucu 3. O zaman 1 artı x 3 ise 1 artı kaç 3'tür? 2 sonucu buluyoruz. Yani burada adım adım işlemleri biz yapacağız. Hangi işlemi yaptım ki kaç çıkmış? Mantığıyla sonuca gideceğiz. Hemen bakalım. 5'i bir sayıya bölmüşüm. Bakın karışık kısmı okumuyorum. 5 bölü bu mavi gösterdiğim kısım olsun. Eşittir 1'miş. O zaman burası 5'tir. Yani 5'i 5'e bölersem 1 olur. X artı 4 5 ise x'e 4 eklemişim 5 olmuş. X 1'dir. Burada bir de ufak ufak şu mantığı da bilelim. Artı 4 karşı tarafa geçerken eksi 4 oluyor. Sanki yurt dışına çıkarken vize ücreti ödüyormuşuz gibi düşün. 5 eksi 4 1'dir. Bu mantıkla da yapabiliriz. Ya da x'e 4 eklemişim 5 olmuş x 1'dir diye de bitirebiliriz. Evet, burada da yine x içeride sonucu verdiği için eksi 12 bölü deyip duruyorum. Eksi 12'yi kaça bölersem 6 çıkar. Evet, eksiye dikkat. Eksi bölü eksi artı 12 bölü 2 6. O zaman x eksi 2 yani kutuyla gösterdiğim kısım eksi 2 çıkıyormuş. Kimden 2 çıkartırsam eksi 2 olur? Sıfırdan.
Ya da kafa karışıyorsa demin gösterdiğim mantığı kullanalım. Bu denklem çözme olacak. İleride daha detaylı göreceğiz. 8. sınıfta da. Eksi 2 karşıya artı 2 diye geçer. Eksi 2 artı 2 sıfırdır. O zaman x'i bulmuş oluyoruz. Hemen devam edelim benzer soru tiplerine. 5 artı x'in olduğu yeri okumuyorum bakın. 5 artı, hemen kutu için aldım burayı. 5 artı kutu 10'muş. O zaman bu kutumuz 5 çıkar. Hemen yan tarafa yazayım. X bölü 7 5. Bir sayıyı 7'ye bölmüşüm 5 olmuş. Demek ki sayı 35'tir. 7 kere 5 35. Burada kafası karışanlar için şu taktiği hatırlatacağız. 5'in altına gizli 1. X ile 1'i çarpıyorum x. 7 ile 5'i çarpıyorum 35. İçler dışlar çarpımı diyoruz. 35'i bu şekilde de bulabiliriz. Yani bu konuları ilerleyen zamanda daha detaylı görürüz ama yavaş yavaş bu x mantığına, bir bilinmeyen ifadelere de alışmaya başlayalım. Hemen geçtim. 3 artı yine kutu 4'müş. O zaman burası 1 çıkar. X artı 1 bölü 3 eşittir 1. Normalde ben bunu yazmayacağım aslında. Burası 1 çıkar. X artı 1'i 3'e bölmüşüm. 1 çıkmış. X artı 1. İşte 3'tür. O zaman x artı 1 3 ise x eşittir 2'dir. Mantığıyla yapacağım ama anlayalım diye burada adım adım gidiyorum. Şimdi buraya geldiğimizde x artı 1 bölü, şuraya farklı bir renk seçelim. X artı 1 kutu içinde. Kutuyu 3'e bölmüşüm 1 çıkmış. O zaman kutu kaçtır? 3'tür. Devam ediyorum. Kutunun içindeki yer neydi? X artı 1. X artı 1 3 ise x eşittir 2'dir diyebileceğim. Geldik. 4'ten şurayı çıkartmışım. 4 olmuş. O zaman burası kaçtır? 0. X eksi 2 bölü 5 yani 0. Bir sayıyı 5'e bölmüşüm. 0 çıkmış. Biz biliyoruz ki 0'ı 5'e bölersem 0 çıkar. O zaman x eksi 2 eşittir 5. Bu eksi 2 karşıya artı 2 diye geçiyordu. 5 artı 2 7. Diyebileceğim gibi x'ten 2 çıkarttığında 5 kalıyorsa x 7'dir de diyebilirim. Evet, benzer mantıkla tersten gitmeye devam edeceğiz. Ama bu sefer birazcık daha fazla karışacak soru tiplerimiz. 12'yi bir sayıya bölmüşüm. Karışık kısma toptan gidiyoruz bakın. 12 bölü kaç 2'dir? 6. O zaman burası 6.
Sonra bir içteki işlemi okuyorum. 3 artı bir şey, yani şu kırmızı kutu 6 çıkıyormuş. 3'e kaç eklersem 6 çıkar? 3. Burayı da hallettik. Sonra o zaman 6'yı, şunu bir daha yazayım. İçerisi çok karışmasın görüntü. 6'yı 2 artı x'e böldüğümde 3 çıkıyordu. O zaman 6'yı kaça bölersem 3 çıkar? 2'ye. O zaman 2 artı x 2. 2'ye x eklemişim 2 olmuş. Yani x 0 etkisiz elemandır diyebilirim. Burada adım adım hata yapmadan gitmeye çalışacağız. Diyelim ki test sorusu ve siz yapamıyorsunuz. Tek tek şıkları deniyorsun. Şıkları deneyip bu sefer en içten işlemlere başlayıp bir önceki videoda anlattığım gibi 2'yi bulmaya çalışacaksınız. 2 gelmiyorsa eleyeceğiz. Tabi biz burada mantığı öğreniyoruz. En yapamadığımız zaman şıktan gitmek çözümümüz olacak test sorularında. 18'i kaça bölersem 2 olur. Hemen kutu içinde gösteriyorum. 18'i 9'a bölersem 2 olur. Sonra mavi kutunun içi 9'muş. O zaman mavi kutunun içine bakıyorum. 12'den kaçı çıkartırsam 9 olur? 3'ü. O zaman 9 bölü x 3 müdür? Yazdım. 9 bölü x eşittir 3. 9'u x'e bölmüşüm. 3 çıkmış. O zaman x 3'tür deyip sonucu bulabilirim. Evet. Hızlıca yapıyoruz. 24 bölü 4 artı 4 bölü 3 eksi x eşittir 4'müş. Yine merdiven merdiven gidiyorum bakın. Üst taraftan başlayacağım. Daha dikkatli olalım bu sorularda. Gittikçe karışmaya başlıyor. 24'ü kaça bölersem 4 olur. 24'ü 6'ya bölersem 4 olur. Sonra yine renk değiştireyim. Kutunun içine bakıyorum. Şurası eşittir 6 gibi düşüneceğiz. Yeni soru oluşturduk gibi. Bu sefer de 4'e kaç eklersem 6 olur. O zaman bu kırmızıyla gösterdiğim yer 2. Kafa karışmaması adına bunu tekrar bir yazayım ben. 4 bölü 3 eksi x eşitmiş 2. Aynı mantık devam ediyoruz. 4'ü bir şeye bölmüşüm 2 çıkmış. 4'ü kaça bölersem 2 gelir? 2'ye bölersem. O zaman aşağıya indik. 3 eksi x 2. 3'ten kaçı çıkartırsam 2 olur? X eşittir 1 geliyor buradan.
Evet, bir sonraki sorumuza geçeceğiz. Bu soruları dediğim gibi tekrar tekrar çözmekte yarar var. Şu an anlamış gibi olabilirsiniz ama akşamüstü ya da ertesi gün soruları kapatıp tekrar video çözümlerini görmeden kendiniz çözmeye çalışın mutlaka çocuklar. Böylelikle eksiklerimiz kapanacak. Çünkü matematik böyle izlenerek tam anlaşılmıyor. Sizin yazmanız da lazım ki pekişsin. Yoksa anlamış gibi oluruz. O da sınavlarda düşük not olarak geri dönüş yaptırır size. O yüzden bol bol soru çözmeyi ihmal etmiyoruz. Evet. 10 bölü şu kutu. 10'u 10'a bölersem 1 olur. Doğru mu? O zaman burası 10 çıkar. Mantık basit. Sonra 1'e 9 bölü x'e eklemişim. 10 olmuş. Yani 1'e kaç eklersem 10 olur? Şurayı kutu için alayım yine. 1'e 9 eklersem 10 olur. O zaman 9 bölü x eşittir 9. Tabii siz burada direkt hemen 9'u kaça bölersem 9 olur. X bulabilirsiniz. Ama biz burada adım adım gidiyoruz. 9'u kaça bölersem 9. 9'u 1'e bölersem 9 olacağı için x eşittir 1 geliyor. Evet, böylelikle rasyonel sayıların yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bundan sonraki konu anlatım videomuzda rasyonel sayı problemlerini öğreneceğiz. Zaten problemler bittiği takdirde de rasyonel sayıların sonuna geleceğiz. Bir sonraki ünitemize geçeceğiz. Derslerimizden düzenli olarak haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve yorumlarda da aklımıza takılan kısımları, daha fazla olmasını istediğiniz şeyleri, eklememi istediğiniz soru tiplerini yazabilirsiniz. Mail adresine gönderebilirsiniz yapamadığınız soruları. Instagram ve Facebook sayfalarımızda mutlaka takip edin. Orada da hatırlatmaya yönelik genel tekrar amaçlı konu özetleri ya da yapabilir misiniz gibi güzel bulmacamsı sorular paylaşıyor olacağım. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.